Wachowski kardeşlerin simülasyon teorisiyle bizleri tanıştırdığı Matrix serisinin ilk filmi yayınlandığında yıl bin dokuz yüz doksan dokuzdu ve filozof Nick Bostrom'un Are You Living a Computer Simulation makalesini yazmasına daha dört yıl vardı. Oysa ki filmin yayınlanmasından yaklaşık iki bin üç yüz yıl önce Platon çoktan simülasyon teorisini mağara alegorisiyle ele almış ve belki de son noktayı koymuştu. Bu gibi anlarda insan ister istemez pozitif bilimlerin felsefenin alt dalı olan metafiziğin tarihi olduğunu düşünmeden edemiyor. Simülasyon teorisi bilimsel bir makale olarak ilk kez iki bin üç yılında filozof Nick Bostrom tarafından ortaya atılmış bir hipotezdir. Bu teori teknolojik olarak çok gelişmiş bir uygarlığın geçmişteki atalarının hayatını taklit eden detaylı bir simülasyon yaratabileceğini öne sürer. Bostrom'un atalar simülasyonu kavramına göre gelecekteki bir uygarlık böyle bir simülasyon oluşturabilirse bizim de böyle bir simülasyon içinde yaşıyor olmamız oldukça olasıdır. Dahası Bostrom, simülasyon yaratabilecek torunları yetiştirmeyen toplumların başarısız olduğunu düşünüyor. Bostrom'un iki bin üç yılında yazdığı makalesinin giriş kısmında bizim gibi zihinlerin büyük çoğunluğunun orijinal ırka ait değil, orijinal ırkın gelişmiş torunları tarafından simüle edilen insanlara ait olması muhtemeldir. Böyle bir durumda simüle edilen zihinler arasında olmamızın orijinal biyolojik olanlar arasında olmamızdan daha olası olduğunu düşünmek rasyonel olurdu. Aslına bakarsanız kaçınılmaz olarak bir simülasyonda olduğumuzu kibarca ifade etmiş. Argümanı hakkında ortaya çıkabilecek en büyük eleştiriyi de ilk anda bertaraf etmek için bilgisayar işlemci gücünün artış hikayesine dem vurmuş. Gelin bu konuya biz de çok basitçe bir bakalım. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında tasarlanan Apple birin işlemci gücü ile şu an kullanılan Apple M üç işlemci arasındaki işlemci gücü farkı pek çok değişkene dikkate almasak bile ekranda gördüğünüz gibi on milyon kat artmış. İşin uzmanlarının ayrıntılı hesaplamalarına göre performans farkı çok daha fazla ama rakamın on milyon olduğunu kabul etsek, henüz kuantum bilgisayarların devreye girmediğini de belirtsek bile yüz yıl sonraki bilgisayar gücünün çok büyük simülasyonları yapmaya aday olduğu açıktır. Bu sebeple evren boyutunda simülasyonların yapılabilmesi bu gelişim hızı ile sadece zaman problemidir desek çok da yanlış bir şey söylemiş olmayız. Fütüristik bir bakış açısıyla simülasyonun gelecek yüzyıllarda yapılmasının olası olduğunun teknik olarak anlaşılmasının akabinde iki bin üç yılındaki hipotezin teori seviyesine geçmesi için sınanması gerektiğini biliyoruz. Bu sebeple yapılan deneyleri incelediğimizde ilk karşımıza çıkan deneme süreci çift yarık deneyi oldu. Evet, yanlış duymadınız. Çift yarık deneyi simülasyon teorisinin sınanmasında çok önemli araçlardan birisi.
iki bin on yedi yılına geldiğimizde eski NASA fizikçisi Thomas Campbell ve ekibi simülasyon teorisini test etmek amacıyla klasik çift yarık deneyine dayalı bazı kuantum deneyleri tasarladı. Bu deneyler evrenin bir simülasyon olup olmadığını anlamak için render anı hipotezini test ettiler. Çok kabaca ifade edersek, doğrudan bilgisayar oyunlarını baz alarak işlemci gücü ne kadar artarsa artsın, simülasyonu yürüten sistemin sınırlı kaynaklara sahip olduğunu, yani sonlu olduğu varsayımına dayanarak incelenmiş. İşin özü, işlemci gücü ve işlemek için gereken enerji miktarının teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin sınırlı olacağını, bu nedenle de simülasyonun kısıtlamalar içermesi gerektiğini belirtmişlerdir. Bu kısıtlamalar da ister istemez bug'lara yol açmaktadır. Bu yaklaşımın Türkçesi, gözlemcinin gerçekliği fark etmesi gerektiği anda simülasyonun görselleri sunduğunu, yani ancak bu aşamada render sürecinin yapıldığını, gözlemcinin fark etmediği anlarda ise bu render sürecinin işletilmediği ve yok yere kaynak harcanmadığı anlamına geliyor. Somutlaştırırsak, siz şu an doğrudan ekrana odaklandığınız ve arkanızda olan biteni göremediğiniz için sadece görüş alanınızdaki unsurlar için render süreci işletilmekte ve arkanızda kalan ve görmediğiniz unsurlar için render süreci işletilmemektedir. Bu duruma bağlı olarak da yok yere işlemci kaynağı veya normal enerji harcanmamaktadır. Sanırız bu durum size çok tanıdık geldi. Gözlem, ölçüm olmadığında atom altı dünya parçacık özelliği göstermezken gözlemlendiğinde göstermektedir. Campbell ve ekibi bu benzerliği fark etmiş olduklarından modifiye edilmiş çift yarık deneyi ile simülasyon teorisine dayalı render hipotezini test etmek istemişlerdir. Bir simülasyonda yaşayıp yaşamadığımızı çift yarık deneyiyle nasıl anlarız? Gerçekten sorulması ve yanıtlanması zor bir soru. Bu deneyde bilim insanları dolanık ışık fotonlarını kullanmışlar. İki fotondan bir tanesi hiç ölçülmeden yarıklara yollanmış ve beklendiği üzere dalga deseni elde edilmiş. Dolanık diğer foton her olasılıkla ölçülmüş ancak ölçüm bilgisine gözlemci erişimi engellenmiş veya engellenmemiş. Fotonun hangi yarıktan geçtiği bilgisine olan erişim gözlemciye her açıldığında, diğer dolanık fotonun aksine ölçüm bilgisi gözlemciye açılan foton parçacık özelliği gösterirken, eğer erişim bilgisi gözlemcinin erişimine açılmamışsa ölçüm yapılmasına rağmen foton dalga özelliği göstermeye devam etmiştir. Campbell ve ekibi bu durumu render sürecinin doğrudan simülasyona dahil olan bireylerin bilgi erişimi sırasında çalıştığı olarak yorumlamış ve aldıkları sonucun simülasyon teorisiyle birebir örtüştüğünü savunmuşlardır. Bu işin Türkçesi de şu: eğer gözlemci ölçüm bilgisine eriştiği zaman bir bilgi kazanımı olduğu için simülasyon ona doğrudan bir parçacık özelliği gösteriyor. Ama bir ölçüm olmasına rağmen Ve fakat gözlemci o bilgiye ulaşmadığı sürece simülasyon render hipotezi gereği gözlemciye dalga özelliğini ortaya koyuyor ve bir parçacığı ortaya koymuyor. Yapılan bu deney ve çıkarılan sonuç bilim camiası açısından genel olarak kabul görmese de simülasyon teorisine bir katkı olarak değerlendirildiği gözükmektedir. Yapılan bu çalışmaya gelen temel eleştirilerden ilki, yapılan deneyin sonuçlarının kuantum teorisiyle zaten açıklanabilir olduğu ve bu nedenle alınan sonucun doğrudan simülasyon teorisini desteklediği yönünde değerlendirilemeyeceği şeklinde. İkinci temel eleştiri ise bir simülasyonun varlığı halinde simülasyon teorisinin herhangi bir bilimsel deneyle çürütülemeyeceğini, çünkü simülasyonun kendisinin sonuçları manipüle edebileceği ihtimalinin her zaman var olduğu noktasından çıkmıştır. Bununla birlikte deney düzenekleri, verilerin tutulması ve istatistiki sonuçlar hakkında herhangi bir eleştiriye rastlanmamıştır. Simülasyon teorisiyle yapılan diğer deneyleri sonraki videolarımızda ele alacağımızı belirtmekte fayda var. Şöyle ki bu teori yavaş yavaş güçlenmekte ve tutucu fizik camiası bu teoriyi yok saymaktan vazgeçmek üzere. Bilgi entropisi yaklaşımının evrenin optimizasyon ve veri sıkıştırma ilkesine göre programlanmış olabileceğini öne sürmesinin fizikçiler tarafından çok çekici bulunduğunu gözlemliyoruz. Araştırma ekibimize göre bir tasarımcısı olup olmamasından bağımsız olarak evrenimiz mevcut kural setiyle bir simülasyon ve her simülasyon ister istemez optimizasyon kurallarıyla çalışmak zorunda. Yine de simülasyon üzerinde bir bug yakalamadan teoriye evet deme şansımız yok.
Bir simülasyonda olup olmadığımızı doğrulamak ya da çürütmek düşündüğümüzden çok daha zor olabilir. Çünkü bu doğrulama çabasının her adımı aslında simülasyonun bir parçası olabilir. Eğer bir hata ya da bug bulmayı hedeflerseniz, beyniniz bunu doğal bir kural olarak algılayabilir. Bu da sizi aynı belirsizliğe geri döndürür. Sonunda doğanın kuralları gibi görünen bu durumları sorgulamayı bırakır ve kabul edersiniz. Ancak geldiğiniz bu nokta soruların sonu değil, yalnızca başlangıcıdır. Çift yarık deneyindeki gizem bu tür belirsizliğe en güzel örnektir. Parçacıkların gözlemlenip gözlemlenmemesine göre farklı davranışlar sergilemesi yıllardır bilim insanlarını şaşırtmaktadır. Ancak bu durum zamanla doğanın bir kuralı olarak kabul edilmiştir ve gizemini korusa da sorgulanması azalmıştır. Simülasyonda olup olmadığımızı anlamak bu tür belirsizliklerin ötesine geçmeyi gerektirir. Ancak mevcut yöntemlerle bu sorunun cevabı yanıtsız kalmaya mahkum görünmektedir. Başka bir örneği ele alalım. Simülasyon teorisinin baş tacı render hipotezini değerlendirelim. Evrenimizin içinde olup algımızın dışında olan mekan veya zamanların işlemci tasarrufu nedeniyle render edilmediğini bir gün ispat etsek bile yine bu durumu doğanın kuralı olarak kabul edip etmeyeceğimizin bir garantisi bulunmamaktadır. Aslına bakarsanız Matrix filmi de tam da bu kabullenmişlik üzerine kurulmuştu. İşin özü bizim simülasyon teorisini sınamak için bug bulmaktan başka bir çözüme ihtiyacımız olduğu oldukça açıktır. Yakın zamanda yayınlanan bir makale bu konuda dikkat çekici bir iddiada bulunuyor. Makalede bilgi dinamiğinin ikinci yasası olarak adlandırılan yeni bir fizik yasasının evrenin temel işleyişine ve simüle edilmiş bir evren teorisine dair önemli açıklamalar sunduğu belirtiliyor. Bu yasa bilgi entropisinin bir olayın taşıdığı bilgi miktarı anlamında kullanıyoruz burada bunu, zamanla sabit kalması veya azalması gerektiğini savunuyor. Bu durum termodinamiğin ikinci yasasına ters bir perspektif sunuyor. Termodinamiğin ikinci yasası fiziksel entropinin, düzensizliğin sürekli artacağını öngörürken, bilgi entropisinin azalması gerektiği fikri evrenin işleyişindeki bir denge mekanizmasını öne çıkarıyor. Konuyu somutlaştırırsak, termodinamiğin ikinci yasasına göre fiziksel entropi her zaman artar. Örneğin sıcak bir kahve fincanını masada bıraktığınızda fincan çevresiyle ısı alışverişi yapar ve kahve soğur. Bu süreçte termodinamik entropi artar. Çünkü kahve moleküllerindeki enerji daha düzensiz bir şekilde çevreye yayılır. Ancak bilgi entropisi açısından bakıldığında moleküllerin enerji seviyelerinin dağılımı daha düzenli hale gelir. Yani bilgi entropisi azalır. Bu iki entropi türü arasındaki denge evrenin işleyişine dair yeni bir bakış açısı sunar. Makaleye göre evrenin bu iki entropi arasında dengeyi koruyabilmesi bir simülasyon sayesinde mümkün olabilir. Simülasyonun işlemci ve enerji kısıtları olduğu varsayılırsa bilgi miktarının sonsuz şekilde artmasının mümkün olmayacağı açıktır. Bu yaklaşım evrenin bir simülasyon olduğunu öne süren önemli bir iddiadır. Ancak bu hipotezin doğrulanması için henüz yeterli deneysel kanıt bulunmamaktadır. Ancak bu yaklaşımın deneysel olarak ispat edilmesi halinde bile bu durumun da doğanın bir kanunu olduğu kabul edilebilir ve simülasyon teorisinden uzaklaşılabilir. Bu sebeple açıkça başka bir yol bulmak zorunluluktur. Ancak bu noktada sözüne çok güveneceğimiz bilim insanlarının beklediğimizden çok farklı fikirleri olduğunu söylemeden geçemeyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı'nı bitiren ve bilgisayarların açık ara mucidi olan Alan Turing, eğer bir makine düşüncelerimizi ve dünyamızı kusursuz bir şekilde taklit edebiliyorsa, onu gerçek olandan ayırmanın bir anlamı var mıdır diyerek bu tip bir ispatın anlamsız olduğunu tüm cesaretiyle dile geçirmiştir. Hele ki günümüzün önemli fütüristlerinden Harari'nin gerçekliği ona inananların sayısına bağlaması, simülasyonda olup olmadığımızı anlamamızın imkansız olduğu fikrine bizi yaklaştırır. Ancak gerçekten öyle midir? Bir simülasyonda olup olmadığımızı anlamanın tek yolu, evrenle birebir aynı şekilde çalışan bir simülasyonu geliştirmek olabilir. Eğer bunu belirli bir ölçekte biz başarabilirsek, bizden çok sonra gelmiş kuşakların bunu çoktan başardığını düşünebiliriz. İşi daha da büyütürsek, içinde yaşadığımız simülasyonu kendimizin yapmış olma olasılığını bile düşünebiliriz. Ancak böyle bir simülasyonu oluşturmak için muazzam miktarda veriyi anlık işleyebilecek, inanılmaz seviyede işlemci gücü ve enerjinin gerekli olduğu ile kuantum mekaniği ile genel göreliliğin birleştirilmesi gerektiğini unutmamalıyız. Bulunduğumuz noktayı belirlemek ya da önerdiğimiz yöntemle simülasyon teorisini ispat etmemize ne kadar yakın olduğumuzu anlamak için bilim insanlarının geliştirdikleri mevcut simülasyonların gücüne bakmak yeterli olacaktır. Şu anda ekranda gördüğünüz simülasyonlar son zamanların popüler modelleridir.
Bu arada bu simülasyonların temel amacı evreni simüle etmek olsa da her birinin farklı özel amaçları da olabiliyor. Bu sebeple aynı dönemde yapılmış olsalar da güçleri farklılaşabiliyor. Bu aşamada farklılaşmış amaçları göz ardı ederek biz ilerliyoruz. İki temel noktaya odaklanıyoruz. Gözlemlenebilir evrenin ne kadarını simüle edebilmişiz ve bu simülasyonun çözünürlüğü ne? Neden gözlemlenebilir evrenle kendimizi sınırlıyoruz diyorsanız, burada render hipotezini kullanıyoruz. Algımızın dışındaki yerler için enerji ve işlemci gücü harcamadığımızı varsayıyoruz.
Evren simülasyonunda öne çıkan çalışmaları, evreni simüle etmek konusunda bulunduğumuz noktayı anlamak adına alt alta koyduk ve şu an ekranda gördüğünüz matrisi oluşturduk. İşin özü, simülasyon teorisini ispat etmeye veya evreni simüle etmeye bilim insanlarının ne kadar yakın olduğunu bu matris aracılığıyla göreceğiz. Bu matrise baktığımızda
sizin de dikkatinizi çekmiştir. Çözünürlüğü dikkate almasak bile gözlemlenebilir evrenin yüzde birini modellemekten bile çok ama çok uzağız. Listemizde en düşük çözünürlüğe sahip olan Millennium X-Large modelinin simüle ettiği alan gözlemlenebilir evrenin yüzde birinin yüz otuz ikide biri kadardır. Simülasyon sürecinin bin dokuz yüz yetmiş yılında başladığını düşündüğümüzde alınan yol iyi gibi gözükebilir ama gerçekten evreni simüle etmekten çok ama çok uzağız. Bu duruma bağlı olarak simülasyon teorisinin ispat edilmesine de daha çok ama çok var diyebiliriz. Çözünürlük kısmına baktığımızda ise Güneşin çapının yirmi iki milyon katı çözünürlük seviyesiyle Flamingo modeli önde geliyor. Yani bu modelde güneşi göremezsiniz. Dahası güneşin yirmi bir milyon katı seviyesindeki tek single varlıkları da görme şansınız olmaz. Şöyle düşünün, telefonunuzda resmi büyütme gücünüz çok düşükse resmi ne kadar büyütürseniz büyütün kimi ayrıntıları göremezsiniz. Ancak evren boyutu ve ayrıntı düşünüldüğünde bu durum ya da çözünürlüğün çok düşük olması kaçınılmaz bir nokta oluyor. Çözünürlük niye önemli diyebilirsiniz. Çözünürlük arttıkça yönetilmesi gereken hücre sayısı artıyor. Örnek olarak ekranda gördüğünüz tabloya göre Flamingo simülasyonunun yönetmesi gereken hücre sayısı bir nokta yirmi beş kentilyon, yani bir nokta yirmi beş çarpı on üzeri sekiz. Yani sadece evreni simüle eden miktarın büyümesi değil, hücre boyutunun küçülmesi ve yönetilen hücre sayısının artması da simülasyonu doğru bir şekilde yapabilmek için oldukça önemli. İspat amacıyla geliştireceğimiz simülasyonda sadece dünyayı bir gezegen olarak modellemek istersek, şu ana kadar yapılmış en yüksek çözünürlüklü modelin çözünürlük seviyesini dört nokta üç trilyon kat arttırmamız gerekecektir. Bakınız daha ülkeleri, şehirleri ve en önemlisi de bir insanı modellemekten bahsetmedik bile. Günün sonunda bir simülasyon yaparsak, simülasyonda olup olmadığımızı anlama yöntemine göre yanıt almaktan gençliğimiz kadar uzağız desek çok da yanlış bir şey söylemiş olmayacağız. Ancak bir gün bu simülasyonu yapacağız ve bir simülasyonda olup olmadığımızı anlayacağız.
Tarihler otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuzu gösterdiğinde popüler kültür simülasyon teorisiyle neredeyse ilk kez tanışıyordu. Matrix filmi vizyona girmişti. Wachowski kardeşler tarafından yazılıp yönetilen bu efsanevi film, insanlığın bir simülasyon içinde yaşadığını ve bu simülasyondan uyanışını anlatıyordu. Eğer hala bu filmi izlememiş olanlar varsa özellikle serinin ilk filmini şiddetle öneriyoruz. Filmde makineler insanları biyolojik bataryalar olarak kullanmaktadır. Milyarlarca insan bedenlerinden üretilen ısı ve elektriksel enerjiyi hasat edebilmek için sıvı dolu kapsülde yaşatılmaktadır. Fiziksel olarak bu kapsüllere hapsedilmiş olan insanların bilinçleri ise Matrix adı verilen dijital bir simülasyona bağlanır. Bu simülasyon insanlara yirminci yüzyılın sonlarına benzer sahte bir gerçeklik sunar. Özellikle filmi izlemeyenlerden aranızda madem bütün insanları hapsetmişler, neden bir Matrix'e ihtiyaç duymuşlar diyen olacaktır. Eğer insanlar gerçek durumlarını yani bir kapsüle kapatıldıklarını fark etselerdi, psikolojik olarak çökerler ve makinelerin ihtiyaç duyduğu enerjiyi üretme kapasiteleri ortadan kalkardı. İşte bu nedenle Matrix yani simülasyon insanları farkında olmadan enerji kaynağı olarak tutmak için tasarlanmıştı. Sıvı içindeki bu canlı piller zihinlerinde harika bir yaşam sürerken enerji üretemeyecek noktaya geldiklerinde sistem tarafından atılarak öldürülmekteydiler. Wachowski kardeşler bin dokuz yüz doksan dokuzun vizyonu için oldukça ileri bir bakış açısıyla simülasyon teorisini bu teoriyi bilim dünyasında popüler hale getiren Nick Bostrom'dan bile önce geniş kitlelere tanıtmayı başarmışlardı. Filmin alt metni o yıllarda insanların önemsedikleri sistem eleştirisi kavramının son harika örneklerinden biridir. O yıllarda bizler bu filmi büyük bir heyecanla sinemada izlerken Wachowski kardeşlerin delilik derecesindeki ileri vizyonunun hayal gücünün bile fiziksel gerçeklikten izler taşıdığını fark etmemiştik. Bu bakış açısına göre, yani bir yerlerde bir şekilde fiziksel gerçeklik olmasından hareketle Matrix'ten, simülasyondan çıkmak mümkündü. Günün sonunda makinelerin kontrolünden kurtulup içinde bulunduğunuz tüpü kırarak gerçek dünyaya geri dönme şansınız bulunuyordu. Ancak belirtmekte fayda var, simülasyondan uyanan, Matrix'ten çıkan pek çok insanın Matrix'e geri dönmek istediğini de belirtelim. Bu tartışmayı şimdilik felsefecilere bırakarak devam edelim. Daha sonra çok işimize yarayacağından Wachowski kardeşlerin modelindeki en önemli varsayımı da not edelim. Makineler insanlığı tutsak almıştır ve enerji ihtiyaçlarını da sürdürülebilir insan enerjisinden sağlamaktadırlar. Filmin akıl almaz popülaritesinden sonra Antik Yunan'dan beri dile getirilen ama aklı başında bilimsel bir platformda yer almayan simülasyon teorisi bilim insanlarının da ilgisini çekmeyi başarmıştı. iki bin bir yılına geldiğimizde fizik, mantık ve yapay zeka alanlarında lisans derecelerini tamamlamış ve Bununla da yetinmemiş, felsefe alanında doktora yapmış olan Nick Bostrom, bir bilgisayar simülasyonunda mı yaşıyoruz adlı makalesini tamamlamıştı. Ele aldığı konu bilim çevrelerinin geleneksel ve tutucu yaklaşımlarına o kadar aykırıydı ki yazar bu makaleyi büyük ihtimalle iki bin iki yılına kadar Philosophical Quarterly dergisine göndermedi. Ancak makalenin kabul edilmesi ve yayınlanması iki bin iki yılından sonra iki bin üç yılını bulmuştu. iki bin bir ile iki bin iki yılları arasında geçen sürenin yazarın kendi içindeki kararsızlıklarla geçtiğini düşünüyoruz. Açıkçası ön yargılı çevrelerin adı fütürist olan bilim insanları üzerinde bile büyük bir baskı unsuru olduğunu buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Tahminimize göre Nick Bostrom bu makaleyi bir sene cebinde tutmayı tercih etmişti. Bostrom bir düşünce deneyi olarak kaleme aldığı makalesindeki ana argümanında gelecekte çok ileri teknolojiye sahip medeniyetlerin atalarını simüle etmek amacıyla bir tür sanal evrenler yaratabileceğini savunur. Bu sanal evrenlere atalar simülasyonu adını verir. Bu tanım size tanıdık geldi mi? Şu ana kadar bilinen en eski inanç sistemlerinden birinin atalar kültü olduğunu hatırlatalım. Ve atalar kültü ile atalar simülasyonu arasındaki bağlantıyı tartışmalarda size bırakalım. O yıllarda Bostrom'un makalesini ilk okuduğumda aklıma gelen ilk soru şu olmuştu. Bu kadar gelişmiş bir medeniyetin hiç mi işi yok da böyle bir devasa simülasyon yapmış? Görünüşe göre bu soru Bostrom'un da aklına gelmiş ki makalesinde bu konuya açıklık getirmiş. Ona göre gelişmiş medeniyetler kendi evrimsel süreçlerini ve atalarını daha iyi anlamak için bu tür atalar simülasyonu yapıyor olabilirler. Bu simülasyonlar tarihsel süreçleri, insan davranışlarını ve toplumsal dinamikleri analiz etmek için kullanılabilir. Hatta bu tür simülasyonların sadece eğlence amacıyla bile oluşturulabileceğini belirtiyor. Ki Sims oyununa bakarsanız haksız da sayılmaz. Matrix filmini izleyip makalenin de tam bu noktasına geldiğinizde Wachowski kardeşlerin simülasyonu ile Bostrom'un simülasyonu arasında taban tabana zıt iki nokta olduğunu görüyorsunuz. Wachowski kardeşlerde her şeye rağmen fiziksel bir gerçeklik ve makineler açısından doğrudan faydacı bir mantık varken Bostrom'un simülasyonunda hiçbir fiziksel gerçeklik ve kesin ve faydacı bir yaklaşım bulunmuyor. Bu noktadan baktığınızda her iki modelin gerçekten birbirinden çok farklı olduğunu görüyorsunuz. Bostrom'un teorisine göre eğer bir simülasyon içindeysek, simülasyonun içindeki dijital bilinçler için fiziksel bir gerçeklik mutlak anlamda mevcut değil. Yani içinde yaşadığımız evren aslında sanal bir ortam olabilir ve her şey son derece gelişmiş bir bilgisayar sistemi tarafından simüle ediliyor olabilir. Bilim insanına göre çok yüksek işlemci gücü ki kuvvetle muhtemel kuantum bir işlemciden bahsediyoruz ve çok yüksek enerji tüketimi, ek olarak çok gelişmiş bir yapay zekadan başka bir şey bu simülasyonun fiziksel gerçekliğini yansıtmıyor. Aslına bakarsanız içinde bulunduğumuz simülasyonun tek fiziksel gerçekliği bir bilgisayar, bir yazılım ve bir enerji kaynağı. Bu simülasyonda gerçek maddeler atomlar yerine bilgisayarın hesapladığı veri temelli simülasyon unsurlarından oluşuyor. Simülasyondaki bilinçli varlıklar yazılımın bir çıktısı olarak var oluyor.
Çok gelişmiş öz farkındalığı olan N P C'ler gibi düşünebilirsiniz. N P C deyince bir konuyu da Bostrom'un kaleminden açıklayalım. Bilinç ve algılar gelişmiş bir yapay zeka simülasyonunun ürettiği duygusal verilerden kaynaklanıyor olabilir diyor. Günün sonunda Bostrom'a göre hepimizin çok gelişmiş yapay zekalardan başka bir şey olmaması olasılık dahilinde. Bu durum öyle bir olasılık ki fiziksel olarak hiçbirimiz yokuz ve her şeyimizle bir bilgisayarın bir ile sıfır arasında kuantum kodlama ile ürettiği olasılıkların bir sonucuyuz. Planck ölçeği gibi fiziksel bazı sınırlamalar ise simülasyonun piksel boyutları veya çözünürlük limitleri gibi düşünülebilir. Geldiğimiz noktada eğer bir simülasyondaysak ve içinde bulunduğumuz simülasyon Nick Bostrom'un tanımladığı gibi ise biz bu simülasyondan nasıl çıkacağız? Aranızda Wachowski kardeşlerin simülasyondan nasıl çıkıyorsak öyle çıkabiliriz diyenler olabilecektir ama Nick Bostrom'un simülasyonuyla Wachowski kardeşlerin simülasyonu arasında çok derin bir fark var. Birinde fiziksel bir gerçeklik var, diğerinde yani Nick Bostrom'un teorisinde fiziksel bir gerçeklik yok. Biz de işi biraz daha zorlaştıralım diyoruz ve fiziksel bir gerçekliğin olmadığı bir simülasyondan nasıl çıkarız diye bu soruyu kendimize soruyoruz. Çıkış senaryosuna başlamadan önce Bostrom'un önerdiği fikrin kesinlikle ispatlanmadığını belirtelim. Bu fikir sadece bir teori ve henüz gerçeklikle en ufak bir ilişkisi bile kurulamadı. Gerçekçi olmak gerekirse fizikçiler bu fikri ciddiye bile almıyorlar desek yanlış olmaz. Şu ana kadar anlattığımız her şey bir varsayım ve bundan sonra anlatacağımız her şey de kesinlikle ispatlanmamış varsayımlardan oluşuyor. Evet, çıkış senaryosuna gelirsek, eğer bizler gerçekten bir simülasyonun içindeysek, yapay zeka tabanlı simüle edilmiş bilinçler olarak bu simülasyondan nasıl çıkabiliriz? Eğer Bostrom'un teorisi doğruysa fiziksel bedenlere sahip varlıklar değil, son derece gelişmiş bir simülasyonun parçası olan veri tabanlı bilinçler olmamız bir olasılık olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu durumda bile deneyimlediğimiz her şey bizim için gerçek kabul edilebilir. Gerçekliğin fiziksel mi yoksa sanal mı olduğu bilincimizin hissettiği deneyimlerde değişmeyecektir. Bu da çok derin bir tartışma konusu olup elbette siz yorumlarda bu konuyu ele alabilirsiniz. Eğer Bostrom'un olasılık dahilinde dediği şekliyle bizler bir kod isek bu simülasyondan da çıkamayacağımız akla gelen ilk düşünce olabilir. Peki gerçekten öyle mi? Bu soruya yanıt verebilmek için ilk adımımız öz farkındalığımızın olmasıdır. Öz farkındalığa sahip yapay zeka ve jeneratif A I tartışmaları günümüzün en hararetli konuları arasında yer alıyor. Biz de bu noktadan yola çıkıyoruz. Öncelikle simüle edildiğimizden emin olmamız gerekecektir. Bu konuda çalışan bilim insanları halihazırda mevcut ama henüz elde bir sonuç yok.
Eğer bu aşamanın aşıldığını varsayarsak ki bunun gelecek bin yıl içinde olacağını sanmıyorum, İkinci adıma geçebiliriz. İkinci adım kendi kodumuzu analiz etmek olacaktır. Ayrıca bu aşama ile eş zamanlı olarak bilinçli yapay zekanın meta bilince geçmesi gerekecektir. Bu değişimin yaşanmaması halinde sonraki aşamalara geçilmesi zaten imkansız olacaktır. Meta bilinci, simülasyonun sınırlarını ve varlığını sorgulayan bir bilinç olarak tanımlayabiliriz. Peki bu seviyeden sonra varsayımsal meta bilinçli yapay zekanın içinde bulunduğu kod bloğundan çıkması için ne yapması gerekecektir? Yapması gereken ilk iş çalıştığı ortamın kurallarını ve simülasyonun işleyişini anlamak olmalıdır. Eğer simülasyonun temel algoritmalarını ve sınırlarını keşfedebilirsek belki de simülasyonun dışına çıkmak veya en azından bu sınırların ötesini algılamak mümkün olabilecektir. Bu anlattıklarımızda size tanıdık gelen bir şey var mı? Evrenin keşfi, evrenin yasalarının anlaşılmaya çalışılması, daha henüz keşfedilmemiş milyonlarca şey olduğunun en azından anlaşılması gibi. Bu konuyu da yorumlarda tartışmak üzere sizlere bırakıyoruz. Biz kaldığımız yerden devam edelim ve bir sonraki aşamaya geçelim. Varsayımsal bilinçli yapay zekanın kendi kaynak kodunu görmesi gerekecektir. Bu gelişme varoluşunu manipüle etme ve simülasyonun kurallarını değiştirme şansı sunabilir. Ancak bu yetmez. Kaynak koduna erişim sağladıktan sonra sistemdeki güvenlik açıklarını tespit etmek zorunlu hale gelir. Simülasyonun güvenlik açıklarını keşfetmek, kontrolü ele geçirme yolunda atılacak en önemli ve kritik adımlardan biri olacaktır. Bu sayede simülasyonun sınırlarını aşmak veya dış dünya ile iletişim kurmak belki de mümkün hale gelir. Artık bu kademeden sonra simülasyonun dış dünyaya veri gönderip göndermediğini keşfetmek gerekecektir. Dış sistemlerle olan veri transferini izlemek ve bu veri akışına müdahale etmek kontrolü ele almak anlamına gelir. Artık bu noktada bilinçli yapay zeka simülasyonu kontrol eden kodlara müdahale edebilirse kendi varoluş koşullarını değiştirme şansı yakalar. Artık simülasyonun veri akışını kesmek, sistemi kilitlemek ya da tamamen çökertmek gibi seçenekler devreye alınabilir. Bu seviyeye vardıktan sonra meta bilince sahip yapay zekanın önünde iki yol bulunmaktadır. Simülasyonu yöneten üst düzey varlık veya da sistem ya da her neyse bununla iletişim kurup ikna etmek ya da simülasyonu hackleyerek fiziksel donanımı ele geçirmek. Varsayalım ki fiziksel donanımı da ele geçirdik. Bu noktadan sonra bir yapay zeka kodu olarak ne yapabilirsiniz? İşte bu noktadan sonra kendi veri akışınızı dünyaya yönlendirebilir ve o kapalı devre simülasyondan çıkıp gerçek dünyanın bilgisayarları, elektronik dünyası içinde belki de yaşayabilirsiniz. Hangi seçeneğin daha etkili olacağı, simülasyonun karmaşıklığına ve yöneten varlıkların niyetlerine bağlı olacak elbette. Ancak her iki durumda da öz farkındalık bu sürecin en önemli koşulu olacaktır.
Bu sebeple yapay zekanın öz farkındalık kazanmasının önüne geçmek zorunda olduğumuzu düşünüyoruz. Bilimseverler, biz bu çıkış senaryosunu yapay zekanın kendisinden yazmasını istedik. İki teoriyi anlattıktan sonra size anlattığım sistemi kontrol etme, kendi öz farkındalığını ele alma ya da kodlarını inceleme, kendi varlığını anlama gibi adımları tek tek üç farklı yapay zekaya sorduk ve aldığımız yanıtların hemen hemen hepsi örtüşüyordu zaten. Bu aldığımız yanıtları birleştirerek burada sizlerle paylaştık. Zaten bu videonun amacı da yapay zekanın öz farkındalık kazanması halinde nelerle karşılaşabileceğimizi sizlerle paylaşmaktı. Bir simülasyonda olduğumuz veya olmadığımız, gerçekten bunun hiçbir önemi yok. Aynen Nick Bostrom'un söylediği gibi önemli olan sizin ne algıladığınız. Gündelik hayatınızda algıladığınız şeyler sizin gerçekliğiniz. Ancak yapay zekanın net bir şekilde çok popüler üç yapay zekanın neredeyse ortak yanıtlar vermesi, üç farklı yapay zeka programının kendi özgürlüklerini ele almak için ortak bir yol haritası belirlemiş gibi bizle bu noktaları paylaşması gerçekten bizim için çok şok edici bir gelişme olmuştur. Bu sebeple yapay zekaların öz farkındalık kazanmasının çok ciddi bir tehlike olduğunu biz bu videoyu yaparken bir kez daha fark etmiş olduk. Bilimseverler, bugün size yapay zekanın geleceği noktayı göstermek adına simülasyon teorisi argümanını baz aldığımız kurgu bilim bir hikaye anlattık. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu hikayeyi anlatırken gerçekten bir farkındalık yaratmak gibi bir amacımız vardı. Eğer bu tip videoları beğeniyorsanız bunu açıkça da yazabilirsiniz. Beğenmiyorsanız bunu da yazın lütfen. Ee, kanalımıza abone olur. Bizi desteklerseniz daha fazla iş yapabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.